Her gece aynı saatte uyanıyordum. Alarm yok, ses yok, hiçbir şey yok. Ama gözlerim tam 03.17'de açılıyordu. İlk başta tesadüf sandım, sonra alışkanlık dedim. Ama bir süre sonra korkmaya başladım. Çünkü uyanır uyanmaz odada yalnız olmadığımı hissediyordum. Görmüyordum, duymuyordum ama biliyordum. Sanki ben uyanmadan hemen önce biri oradaymış gibi. Bir gece gözlerimi açtığımda yatağın kenarının çöktüğünü fark ettim. Kimse yoktu. Ama o çöküntü yavaşça bana doğru yaklaşıyordu. Kalbim o kadar hızlı atıyordu ki duyulacak sandım. Tam o sırada kulağımın dibinde bir fısıltı duydum. "Uyanmanı istemedik." Ertesi gün evdeki bütün saatleri kaldırdım ama gece geldiğinde gözlerim yine açıldı. Bu sefer odanın köşesinde ışığı yutan bir karartı vardı. Konuşmadı ama şunu hissettirdi. Ben uyudukça o var oluyordu. Artık geceleri uyumaktan korkuyorum ama asıl korkutucu olan bazen gündüzleri bile uyanık değilmişim gibi hissetmem ve saat 03.17 artık sadece geceleri gelmiyor.